Akkaya Barajı'nın Niğde ilinin iklimine etkisi konu alan bir araştırma yazısı aşağıda verilmiştir. Bu çalışmada küçük bir barajın kurak bir ilin iklimine etkisi incelenmiştir. Çalışma yapılırken baraj öncesi dönem ve baraj sonrası dönem karşılaştırılmıştır. Arkadaşlar bakarsanız 1932 ile 66 yıllarında baraj öncesi dönem ve 66 ile 2000 yaklaşık 34 yıllık bir çalışma yapılmıştır burada. Karşılaştırmada yıllık toplam yağış miktarı, yıllık sıcaklık ortalaması, yıllık ortalama nem ve yıllık ortalama rüzgar gibi veriler kullanılmıştır. Veriler değerlendirildiğinde Türkiye'nin en kurak illerinden biri olan Niğde'nin ikliminin değiştiği, kuraklığın azaldığı sonucuna varılmıştır. Bununla ilgili diyor arkadaşlar hangileri doğrudur diyor. Bu araştırmada klimatologlardan yararlanmıştır. Evet arkadaşlar, iklimin değiştiği sonucuna klimatologlar varmıştır. Araştırmada meteorologlardan bir katkısı yoktur diyor arkadaşlar, olmamıştır diyor. Fakat 1932-66, 66'dan 2000 yıla kadar günlük hava olaylarının ortalamasıdır bu iklim dediği şey. Arkadaşlar o yüzden meteorologların da katkısı vardır burada. Bu cümlem yanlıştır. Araştırmada 2-3 yıllık verilerin incelenmesiyle aynı sonuca ulaşılırdı. Arkadaşlar 2-3 yıllık verilerin incelenmesi değildir. Bu yaklaşık 34 yıllık verilerin incelenmesinden bulunmuştur bu araştırma sonucu. O yüzden 2-3 yıllıkta iklimin değişikliğinin sonucuna varamam. Bu cümlem de yanlıştır. Cevabım yalnız birdir arkadaşlar.